Masal. Bu camı kim açık bıraktı Masal?
Ben değil.
Masal, bu camdan cartoon rabbit eve girmiş bizim.
Ne?
Şuna bak.
Ben...
Ne bırakmış buraya? Bunlar ne?
Evet. Ne?
Bunlar ne? Oo.
Gel.
Ah, ah dökülüyor. Aa.
Aa, bunun burasında ne var?
O ne? Bilmiyorum. Masal. Cartoon rabbit neler bırakmış? Masal hepsini bitiriyor ya. Yeme yeme hepsini. Hepsini yeme. Ne yapacaksın yiyip? Masal. Masal senin odanda.
Döküldü.
Aa, hepsini döktü Masal. Masal dök dök.
Çok güzel Baksana.
Çok güzel mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ya bunlar zehirliyse Masal? Değil mi?
Sana çok güzel bak bir.
Hadi bakayım ben de. Hadi ben de bakacağım. Ha. Çok güzel. Masal.
Aa, baba çok fena oldum.
Ben de benim de başım fena oldu Masal. Ay bu cartoon rabbit ne getirdi?
Baba şekerler mi ya?
Aa, aa Masal bayıldı. Ay benim ben hmm, ben çok az yedim. Masal çok yedi. <gasps> Masal, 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 Masal kızım. Cartoon rabbit şimdi seni yakalayacağım. Şimdi seni yakalayacağım. Masal böyle kalamaz. Masal çok korkuyorum. Dur içeri bakacağım, hemen geliyorum. Masal, Cartoon Rabbit buralarda yok. Neredesin? Seni bu... Masal uyandın mı kızım? Masal uyan, ne oldu? Gel gel, çiğneme o sakızı daha fazla. Çıkart çıkart şunu, çıkart. Çıkart.
Ama çok güzel.
Çiğniyorsun. Çok güzel, çok güzel diye Rabbit. Hayır çiğneme daha fazla. Çiğnemeni istemiyorum. Sonra bayılıyorsun.
Popo var. <laughs>
Ay, ay o ne biçim şey öyle ya? Nereden çıktı?
Islak.
Onu da mı getirmiş o?
Islak mendil ama içinde ıslak mendil yok.
O ıslak mendil yokmuş. Masal, Cartoon Rabbit nerelere gitti bilmiyorum ya.
Gözleri yiyelim.
Buradan geldi, bunları bıraktı.
Gözleri yiyelim mi?
Hayır gözleri mi? Kim bilir onu yersek ne olur? Hayır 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 hayır.
Yiyeceğim.
Hayır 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 Masal istemiyorum yemeni.
Yiyeceğim. Ben sana sakız çiğniyorum.
Masal bak orada. Orada. Gördün mü?
Ben sakız çiğniyorum.
Masal orada, sakız çiğneme daha fazla. Masal lütfen sakız çiğneme Masal. Masal seni kandırıyor, uyku uyku ilacı gibi bir şey o Masal, yapma Masal. Ya yine Masal ya, öf ya.
Hmm.
Öf. Şunları hemen şuradan toplamam lazım. Şunları hemen toplayalım buradan. Masal yoksa bunlar tatlı diye hepsini yiyor. Dur şunları toplayalım.
Hmm.
Hayır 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 uyanma, bunları topluyorum. Hepsini topladım.
Hmm.
Masal kalk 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 kalk. Kalk, hepsini topladım.
Göz yiyeceğim.
Hayır gözleme gözleme gözleme, neler olur gözlersen. Çok korkuyorum.
Kaşıkla açacağım.
Hayır hayır Masal. Hayır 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 hayır. Yemeni istemiyorum hayır. Şunlara bakın ya. Masal şöyle tutsana bakayım gözüne.
Şimdi sakız var dolu dolu. Bu yamuk dursun.
Ne kadar korkunç.
Ay ne güzel sarı da.
Masal gözü göz yemeni istemiyorum. Neden istemiyorum biliyor musun? Şekere bunu, şeye, sakıza bunları atan göze neler atmıştır. Bırak bırak bırak. İçeri bakalım Masal, içeride. Baksana orada cartoon rabbit.
Nerede kız varmış?
Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Onu onun planıyla yakalım. Dur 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 dur. Dur dur getir getir getir. Getir Masal. Onu şimdi bir şey... Hayır yeme Masal ya. İstemiyorum. Yeme Masal ya, istemiyorum. Bayılacaksın yine. Onu şimdi bir tane tabağa koyalım. Tabağa koyduktan sonra Cartoon Rabbit'e bırakalım.
Çok güçlüyüm.
Aa, bu sefer güçlendi ya. Allah Allah ya. Oo. Ben bakayım.
Sen yiyebilirsin güzel.
Ka- kaslarına bak.
Daha yaptı.
O değil, sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi Cartoon Rabbit'i Cartoon Rabbit'i yakalamak için ne yapalım biliyor musun? Bunlar bayıltıyordu ya. Bunu bir tabağa koyalım. Gidelim, gidelim.
Hayır, bu bayım.
Gidelim Cartoon Rabbit'e verelim onu, tamam mı? Gitsin yesin, bayılsın o da. Hadi gel.
Sen de bundan bir tane güçlü olursun. Ben severiz onu.
Hayır hayır, ben ondan yemek istemiyorum. Ben bayılıyorum onda. Kafam çok kötü oldu demin. Evet.
Ama sen ne içine?
Hayır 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 Masal hayır. Hadi şimdi bayıltalım. Güçlü, şimdi seni güçlü yaptı ama sen çok bayıldın ya.
Çok güçlü.
Çok bayıldın ondan, hadi.
Küçüğü koyalım içine. Onu buna verelim mi?
Evet, bunları ne yapalım biliyor musun? Tek tek toplayalım. Tek tek toplayalım. Cartoon Rabbit'i içeriye koyalım.
Ben gözleri yemek istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Hayır, içeri koyalım, içeri koyalım. Bırak bırak gözlerimi şimdi, gözlerimi. İçeri koyalım. İçeri koyduktan sonra onu bayıltalım ve evden atalım.
Evet.
İstemiyorum evimde ya. Üf ya. Çok.
Ya onu keselim yemek gidelim ya.
Bakalım hiç orada mı?
Karnım çok aç.
<gasps> Hala orada Masal. Masal bırak.
Ona gideceğim.
Bırak bırak.
Gidecek gidebilir miyim?
Gitme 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 gitme. Gitme şimdi, saklan burada. Hemen bir tane tabağa koyalım.
Bak, balkonda hediye getirmişti yine.
Ne?
Balkona bakalım mı?
Dur dur, tabağa koyalım, bekle. Masal tabak getirdim böyle. Tabağa koy şimdi. Bunu doldur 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 doldur. Dolduralım onu. Heh.
Bunları da koyalım mı?
Bir tane de ondan koy. Kendi yesin. Hadi gel odaya götür.
Ya sarıya koyalım ya.
Sarıyı mı koyacaksın? Sarıyı koy. Tamam al al. Odaya götür şimdi. Odaya götür. Gizli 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 gizli. Sessiz. Sessiz. Bak odada mı, içeride mi? İçeride mi? İçeride mi? Yok mu? Tamam o zaman git. Koy oraya hemen gel. Koy gel koy gel koy. Koy. Kaymasın onlar oradan. Kaç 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 kaç. Odada mı bakalım şimdi? Saklan saklan, gizli gizli bakalım.
Yiyor yiyor.
Yiyor mu? İçeride yiyor mu? Dur bakayım şimdi. Bekle, bakıyorum hemen. Gizli gizli sus. Masal yedi. Düştü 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 düştü. Masal sen çok güçlenmiştin. Vur bir tane, vur vur vur. Oley be. Oley be, kurtulduk şundan. Masal ne oldu?
Ben hiç yememiş ki.
Yemiş.
Yalamış azıcık.
Yem, yalamış mı? Tamam, sen daha fazla yalama. Sen dokunma, tamam mı? Yeter.
Az önce yeşil beni güçledi biliyor musun?
Yeşil mi güçlendiriyor? Demek ki yeşil güçlendiriyor.
Pembe de üzün, üz, üz, e, ağlatıyor. Bu da bayıltıyormuş.
Aa, o mu bayıltıyor? O zaman ona dokunma.
Sen güçlü, güçlüden yiyeyim mi güçlüden?
Tamam, ona dokunma.
Daha da çok güçlü oluyor.
Güçlen ye bakayım bir tane, nasıl olacak?
Oo bakın. Bakın masalı kasları nasıl arttı, kasları kocaman.
Daha da olacağım. Daha güçlü olayım ve ona vurayım.
Tamam o gitti zaten, onu kovaladık. Oh be, kurtulduk.
Gelirse.
Gelmez gelmez gelmez, gel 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 gel. Kurtulduk ondan, boş ver.
T V çok neşeli hem de eğlenceli.